Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere garantili bir tarifle geldim. Bugün birlikte sulu köfte yapacağız. Gerçekten mükemmel oldu. En ufak bir dağılma söz konusu değil. Patatesler dağılır ama köfteleriniz dağılmayacaktır. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız mükemmel bir sulu köfte hazırlayabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için üç yüz gram kadar kıymam var. Üzerine baharatlarımı ekledim. Baharatlarını videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. üç yemek kaşığı kadar ince bulguru ekledikten sonra bir adet soğanı da rendeledim. Güzelce yoğuruyorum. Köfte harcını güzelce yoğurmanız gerekiyor. İyice yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Daha sonra bir saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz yoksa on beş dakika kadar da dinlendirebilirsiniz. Üzerini kapattıktan sonra buzdolabında bir saat kadar dinlendirdim. Köftelerimi hazırlamaya başlıyorum. Köfteleri hazırlarken koyacağım borcamın altına bir yemek kaşığı kadar un serptim. Daha sonra köftelerimi videoda görüldüğü gibi avucumda sıkıştırdıktan sonra yuvarlıyorum. Köftelerimin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alacağım. Bir yandan diğer malzemelerimi hazırlamaya başlayacağım. Köfteler oda sıcaklığında bekleyebilir. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Köfteleri hazırladıktan sonra kenara aldım. Daha sonra diğer malzemelerimi hazırlamaya başlıyorum. Köfteleri kenara almadan önce bu şekilde iyice una buluyorum. Daha sonra derince bir tencerenin içerisine yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde sıvı yağını ekledim. Daha sonra bir adet yemeklik olarak doğramış olduğum soğanımı ekliyorum. Soğanı ekledikten sonra pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğanımı hafif kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu salça ekliyorum. Benim salçam karışıktır. Biber ve domates. Dilerseniz sadece domates kullanabilirsiniz. Biber ve domatesi karışık kullandığınız zaman çok daha lezzetli olacaktır. Kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. İlk defa yapacaklar için bir dakika kadar kavurmanız yeterli olacaktır. İyice karıştırıp kavurduktan sonra üzerine üç adet patatesi yemeklik olarak doğradım. Ben biraz iri doğradım. Sizler daha küçük doğrayabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hemen boyutunu göstereyim. Patatesleri de güzelce karıştırdıktan sonra iki üç dakika kadar kavuruyorum. Salçayı yakmamaya dikkat edin. Sürekli olarak karıştırarak kavurun. Patatesleri de kavurduktan sonra üzerini geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Suyun miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok sulu seviyorsanız sulu olarak hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda suyunu az seviyorsanız daha da az koyabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra kapağını kapatıyorum. beş dakika kadar kaynadıktan sonra köftelerimi ekleyeceğim. beş dakika kadar kaynattıktan sonra kapağımı açtım. Daha sonra köftelerimi içerisine ilave ediyorum. Kapak çelik olduğu için kapak kapatma kısmını göstermiyorum. Aklınızda soru işareti kalmasın. Köftelerimi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Patatesleri kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Eğer suyunuz eksik gelirse kaynar su ekleyerek tekrardan kıvamını düzeltebilirsiniz. İsterseniz bu aşamada tuz eklemesi de yapabilirsiniz. Benim tuzum biraz eksikti. Hemen bu aşamada biraz tuz ekledim. Daha sonra karıştırıp tekrar kapağını kapatıyorum. Bu şekilde birkaç dakika kadar daha kaynatıyorum.
Sulu köftem yeteri kadar kaynadı. Gördüğünüz gibi kesinlikle en ufak bir dağılma yok. Köfte harcını iyice yoğurduktan sonra yuvarlarken sıkıştırarak yuvarladığınız zaman kesinlikle dağılma olmuyor. Bir yandan kullandığınız kıymanın kalitesi de çok önemli. Köftelerimi hazırladıktan sonra bu şekilde servis tabağına aldım. Sizlere patatesin pişip pişmediğini de yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Sizler sulu köftenin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Videonun sonuna gelmek üzereyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.